Sadi abi.
Heh.
Buraya gidersen uzaklaşacağız. Şöyle gider yan yan bak ta aşağıdaki patikayı görüyor musun? Sırt hattından o patikadan yan geçip direkt kampımızı izliyoruz. Zaten bizim kamp görünüyor ha. Görünüyor.
Aşağıda çay var. Dümdüz yol Bolvadin'e gidiyor. Bolvadin gözüküyor. Çayın arkasında da bu vadede bir baraj gölet yapmışlar. Baraj yapmışlar. Güzel yer. Köknar var bu bölgede. Şurada çok belirgin. Şu ileride var bir ada. Aşağılarda çamın içinde ara ara var. Güzel bir tam trekking yerleri buralar. Zirvelerde çok şey değil ama çok güzel bisiklet rotaları var. MTB'lik. Çok güzel. Zirve buradan bayağı sert. Bizim geldiğimiz taraftan, şu karşı taraftan daha yumuşak gözüküyor. Mehmet nasıl bir yürüyüştü abicim?
Valla çok başlangıcı biraz zordu ama sonra çarşaklı da olunca biraz zorlandık.
İyi değil mi? Zordu. Biraz vurdu bizi orada ama.
Sonrasında çok güzel tatlı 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 zirveye vardık.
Evet, şu karşı. Zaten rotamız da tam karşıda.
Evet.
Sırt.
Karşıdan yukarıya doğru çıktık ve oradan tatlı bir şekilde çok iyi bir rota <laughs> belirlemişsin.
Şu sırt hattından evet. Aha.
Eğer bu indiğimiz yerden çıkmış olsaydık bayağı bir nefesimiz kalırdı.
Bu indiğimiz yer çok sertti. Evet, keser.
Ya benim kalırdı. Sizin kondisyonunuz iyi ama.
Dağcılık yapalım dedik be. Daldık ormana.
Yapalım abi, evet. Sizin kondisyonunuz da iyi zaten ha.
Öyle. Ha?
Sizin kondisyonunuz da iyi.
Evet.
Yalnız orman mükemmel ha.
Evet. Doğa harika.
Orman yıkılıyor.
Şöyle iniyoruz. Hop daladı. Hop daladı. Evet.